Türkiye İstatistik Kurumu Ekim ayına ilişkin tüketici güven endeksini açıkladı. Peki vatandaşlar bu konuyla ilgili neler düşünüyor? Gelin beraber görelim.
TÜİK'in veri, verileri bana göre gerçekçi değil. Gerçekçi olsa zaten sepetlerini açıklamaktan çekinmezlerdi.
Türkiye'de ekonomi diye bir şey yok kardeşim. Ne Türkiye'de dış politika var, ne ekonomi var, ne de bir idare sistem var.
Saçma sapan veriler açıklıyor TÜİK. Kendi kafasına göre veriler açıklıyor yani. Bu, bu bir gerçek ya gençler. Bunu saklamanın bir alemi yok ki. Adam yani göz görüyor şey ne bileyim işte.
Hangisinden elini tutsan dökülüyor. Neresini doğru bulacaksın ki? Her taraf dökülüyor yani. on lira çay orada, yetmiş lira orada çay.
Doğru valla, ben de güvenmiyorum. Çünkü TÜİK şeyleri doğru açıklamıyor. Ben de bir emekliyim. Doğru açıklasa benim maaşım daha yüksek olacaktı.
Düzelmesi için bir sebep lazım. O sebep yok ortada. Ülkenin geliri yok çünkü. Vergiyle geçinen bir ülke maalesef.